Merhabalar, umarım afiyettesinizdir. Bugün İsa Mesih'in tekrar dünyaya gelişi ve kanlı ay tutulması hakkında bir paylaşımda bulunmak istiyorum. Birkaç kişinin aklında olan bir soru bu. Bu kanlı ay hadisesi nedir? Yani bu bilgi nereden geliyor? Bildiğiniz gibi birkaç gün içerisinde ayın 27'sinde 27 Eylül'de kanlı ay hadisesi meydana gelecek. Ve bu hadiseyi bütün Hristiyanlık dünyası merakla bekliyor. Ve birçok işte Hristiyanlık dünyasındaki mezhep İsa'nın ikinci gelişine işaret olarak görüyor. Hatta Yahudiler içerisinde de İsa demeseler bile Mesih'in gelişine işaret olduğuna inananlar var. Bu olayı şimdi ele alacağız. Bakalım bu nasıl bir şey? Gördüğünüz gibi ayın görüntüsü şu şekilde alacak. Bu tam bir ay tutulması, kısmi değil, tam ay tutulması. Güneş, dünya ve ay, hatta daha doğrusu ay, dünya ve güneş aynı hizaya geldiklerinde ve dünyanın gölgesi tamamen ayı kapladığında güneşin dünyanın üzerine göndermiş olduğu ışınlar dünyanın etrafından aya yansıma yapıyor ve ay kıpkırmızı bir görüntüye bürünüyor. Muhteşem bir görüntü bu. Bu sene 3 kere oldu bu görüntülerden. Bu 27 Eylül'de gerçekleşecek olan son defa gözlemlenecek bir şey. Kuzey Amerika'dan NASA'nın verdiği bilgiye göre çıplak gözle çok net ve tamam bir şekilde gözlemlenebilecek İnşallah. Evet, bu kanlı ay nerede geçiyor? İsa'nın gelişiyle ne ilgisi var? Buna hangi pasaj bu inanca <clears throat> kapı açıyor? Bunu hep beraber görelim. Tanah'ın Yoel kitabının, Yoel Peygamber 2. babının 31. pasajında şöyle bir kehanet var. Rabbin büyük ve korkunç günü gelmeden önce güneş kararacak, ay kan rengine dönecek. O zaman Rabbi adıyla çağıran herkes kurtulacak. Evet, böyle bir kehanet var. Büyük ve korkunç bir gün olacak. Büyük ve korkunç gün gelmeden önce bildiğiniz gibi İsa bu korkunç gün, yani kıyamet gününden önce geliyor. Dolayısıyla böyle bir güneş kararması ve ay kan rengine dönecek diyor. Böyle bir ayın kan rengine dönme olayı var. Bu önümüzde göreceğimiz olay bu olay olacak. Buradan hareketle birçok kişi bunu bekliyor.
Evet, şimdi 2014 ve 2015 yılları arasında ay tutulmaları gerçekleşti. Bunların ismi tetrat oluyor. 4 tane kanlı ay tutulması. Bunlar 15 Nisan 2014'te tam olarak gerçekleşti. Yine 8 Ekim 2014 tarihinde tam olarak gerçekleşti. 4 Nisan 2015'te tam olarak gerçekleşti ve 27 Eylül 2015'te tam olarak gerçekleşti. Yani iki tane 2014'te, iki tane 2015'te tam olarak kanlı ay tutulması gerçekleşti. Daha doğrusu gerçekleşecek. 27'sinde 4 olacak. Şu ana kadar 3 tanesi gerçekleşti. Bunu demek istedim. Evet ve aynı zamanda o Yoel 2.31'de yer alan güneş tutulması da gerçekleşti ve gerçekleşecek. Yine 4 tane 2014 ve 2015 tarihleri arasında 4 tane gerçekleşmiş olacak. 29 Nisan 2014'te kısmen gerçekleşti. 23 Eylül 2014'te kısmen, 20 Mart 2015'te tam güneş tutulması gerçekleşti. Yani tamamen ay güneşi kapladı. Ve 13 Eylül 2015 tarihinde de kısmen gerçekleşti. Dolayısıyla karşımıza şöyle bir tablo meydana geliyor. İki tane tam ay tutulmasının arasında bir tane tam güneş tutulması var. 15 Nisan 2014, 8 Ekim 2014, 20 Mart 2015'te de tam güneş tutulması gerçekleşti. 4 Nisan 2015'te tam ay tutulması ve 27 Eylül 2015'te de bu yani önümüzdeki gün tam ay tutulması gerçekleşecek. Fakat bu ay tutulmasının başka bir yeri var. Birazdan onu açıklayacağım. Gördüğünüz gibi ay biraz daha büyük ve daha parlak gözüküyor. Bunun nedenini de birazdan göreceğiz. İnşallah. Evet, peki şu ana kadar bu tetrat denilen 4 ay tutulması hiçbir zaman gerçekleşmedi mi? Bunun cevabı yani bu sadece 2014 ile 2015 arasında gerçekleşmiş bir olay değil. NASA'nın verdiği bilgiye göre işte mesela 100 ile 199. tarihler arasında 3 kere gerçekleşmiş. İşte 200 ile 299'da 6 kere gerçekleşmiş ve vesaire vesaire bu şekilde devam ediyor. 2010 ile 2000 ile 2011 10 tarihleri arasında 2000 ile 2010 tarihleri arasında bir kere gerçekleşmiş. Yani toplam 54 tane gerçekleşmiş. Şimdi biz 55.sini göreceğiz. Tabii şimdi aklınızda o zaman şu soru olacak. Peki o zaman yani şu ana kadar 54 kere gerçekleşmişse 55.sinin neden bu kadar önemi var? Birazdan bunu da göreceğiz.
Evet, şimdi bu 55. tetradı ayıran bir özellik var. Bu özelliği anlamamız için şu bilgileri edinmemiz lazım. Şimdi 2014 ile 2015 tarihinde gerçekleşecek, bu önümüzdeki 27 Eylül'de gerçekleşecek olan ay tutulması Musevi Bayramı ile kesişiyor. Musevi Bayramı'nın tam başlama tarihi oluyor. Bu çok önemli. Tabii hemen şu soru var akıllarda. Peki bu 54 tane gerçekleşen tetratlar arasında hiçbir tanesi Musevi Bayramı'yla kesişmedi mi? Sorunun cevabı evet, kesişti. 9 tanesi kesişti. İşte tarihler burada, videoyu durdurabilip o tarihlere bakabilirsiniz. 9. Daha doğrusu 9. kere gerçekleşecek. 9 İbranice'de hüküm manasına gelir. Bu çok önemli. Bunu özel yapan, yani bu 9. olması hüküm demek. Bu çok önemli bir veri. Bu birincisi. Bir ikincisi de bu sefer gerçekleşecek olan ay tutulması Şemit ile kesişiyor. Şemit nedir? Levililer kitabının 25. Babında her 50 yılda bir Şabat yılı ilan edilmiştir. Bu yılda borçlar silinir, küskünler birbiriyle barışır. Böyle küskünlerin birbiriyle barışması, bir araya gelmesi ilan edilmiştir. Ve bu önümüzdeki 27 Eylül'de Şemit yılı başlıyor. Tam tamına denk geliyor ve bu da bu 2000, yani bu tetratları ayrıştıran, diğerlerinden ayrıştıran bir özellik oluyor. Tabii şu anda tekrar başka bir soru var. Peki şu ana kadar tarihlerde bu Şemit yılıyla kesişen tetratlar hiç olmadı mı? Sorunun cevabı oldu. Yine oldu. Fakat şimdi göreceğiz yani <clears throat> bu seferki ni ayıran özelliği şimdi birazdan tekrar dile getireceğiz. Evet. Püf noktası şurası. Bu ay tutulmasının, bu kırmızı ay tutulmasının Şemit yılı ile Musevi bayramında kesişen ilk tetrat. Yani şu ana kadar hiçbir zaman hem Musevi bayramına tekabül edip hem de Şemit yılı olan başka hiçbir ay tutulması şu ana kadar gerçekleşmedi. Ve bu ay tutulmasını diğerlerinden ayıran büyük bir özellik. Bu özelliklerden birincisi. Evet. Bir ikincisi, bu sefer gerçekleşecek olan ay tutulması ayrıca, yani özel olarak Super Moon denilen bir şekilde gerçekleşecek. Bu Super Moon ne demek?
Biliyorsunuz ayın yörüngesinin dünyaya olan uzaklığı, ayın dünyaya olan uzaklığı, bulunduğu yörüngeye göre aslında bu uzaklık değişiyor. Fakat en kısa mesafede 357 bin kilometre ile en uzak mesafede 406 bin kilometreye kadar ulaşıyor. Evet, bu supermoon ne demek? Bu 27 Eylül kanlı ay tutulması supermoon olacaktır. Ay bize %14 daha büyük gözükecektir. Neden? Çünkü dünyaya en yakın yörüngesinde bulunacaktır. Yani normal bizim ayı gözlemlediğimiz ayın büyüklüğü ile bu 27 Eylül'de gözlemleyeceğimiz büyüklük arasında %14 fark var. Çok %14 bayağı büyük bir oran ve bunun yanında da doğru olan orantılı olarak da ayın parlaklığı %30 daha da artacak. Yani bu çok ilginç bir tevafuk. Yani tesadüf kelimesini zaten belki de sözlükten çıkartmak lazım. Tesadüf diye bir şey söz konusu değil. Dünyada tesadüf yoktur. Hiçbir şey tesadüf sonucu gerçekleşmez. Bu büyük bir tevafuk. Bunun yanında başka bir tevafuk daha var. Bunu Hristiyanlık dünyası hiçbir zaman dile getirmiyor. Ben bu kırmızı ayı yakından takip ediyorum. Hiçbir tanesi dile getirmiyor. Ve ben bunu İngilizce olarak bir videoda dile getirdim. Şu anda YouTube'da yayınlanıyor. O da Kurban Bayramı ile ilk defa kesişmesidir. Yani tarihte bu kadar üst üste tevafuk hiçbir zaman gerçekleşmemiştir. Ayın 27'si Kurban Bayramı'nın 4. günüdür. Ve Kurban Bayramı'nın bitişi ve yeni bir yılın başlangıcı tam tamına denk gelen ve bu supermoon olan inanılmaz bir tevafuktur. Ve bu Kurban Bayramı'nın yani Hristiyanlar için aslında kurban İsa'dır. Kanı temsil eder. Müslümanlar için de Kurban Bayramı'nı zaten biliyorsunuz. Kanlı ay da aynı şeyi çağrıştırıyor. Çok büyük bir tevafuk bu. Evet, bu şekilde bunu da sizlerle paylaşmış oldum. İnşallah bu 27 Eylül'deki ay tutulmasında bir bilgi paylaşacağım. Özel olarak bugüne saklamıştım. Bu kendi subjektif inancımdan dolayı hem objektif olarak ayetleri görüp, yani ayetler demek Allah'ın ayetleri, Allah'ın delilleri. Bunlar işte bayramlarla beraber kesişmesi, hem de kendi subjektif diyelim, kendi subjektif delillerimi bir araya getirerek o güne sakladığım bir paylaşımda bulunacağım. İnşallah tekrar o günde görüşme dileğiyle umarım konuyu anlatabilmişimdir. Sağlıcakla kalın inşallah.